Eminim izleyiciler arasında seni merak eden çoktur. Yani Lemi yurt içinde, yurt dışında bilinen birisi. Birçok etkinlikte, birçok konferansta konuşmalar yapıyorsun. Nasıl Lemi olunur? <laughs> Anlatmak ister misin hikayeni? Yani eminim senden ilham alan, senin gibi olmak isteyen de birçok kişi vardır. Nasıl başladın bu yolculuğa? Yani mezun oldun, hemen <laughs> sahnelere mi çıktın? <laughs> Nasıl macera, nasıl başladın? Anlatmak ister misin?
Tabii. E, topluluk önünde konuşma fobisine sahiptim. Hatta lisede, lise sıralarında e, beni çok net şu kezde hatırlarlar. E, parmak kaldırıp kaldırırdım. Hoca buyur Lemi söyle dediğinde heyecandan nefes al, nefes ver falan. Lemi sakin ol, şimdi sakin derin nefes al ver ve ne istiyorsa onu söyle derdi ve ben birçok kez unuttuğumda söylemiştim. Parmak kaldırıp ne söyleyeceğimi unuttum derdim. E, daha sonra üniversite sıralarına geldiğimde e, bir iyileştirme ekibimiz oldu. Toplam kalite yönetimi iyileştirme ekibi. Onun da sunumları vardı.
Hı hı.
E, ve o sunumlarda da çok büyük başarısızlıklarım vardır. iki yüz elli kişi önünde otuz beş saniye sessizce mikrofon önümde e, katılımcılara baktığımı hatırlıyorum. Çünkü ne dediğimi unutmuştum. Hatta o kadar heyecanlanmıştım ki arkadaşlarımı tanıtırken e, yani iki senelik, üç senelik arkadaşlarımın isimlerini hatırlayamadım. E, Tankut'a Barbaros <laughs> demiştim. O da gülme krizine girmişti. Böyle bir topluluk önünde sunumumuz vardı. Bizi izliyorsa hatırlar. Daha sonra e, topluluk önünde konuşmanın o kadar beni gerdiğini düşündüm ki e, bunu kırabilmek için bir tiyatro kursuna, uzun zamandan beri hayalim olan tiyatro kursuna gitmeye karar verdim. Bir sene tiyatro kursuna gittim ve orada da tiyatro oyununu oynadık. E, tiyatro oyna, o oyun sırasında e, elim, ayağım, her yerim titriyordu açıkçası ama E, o dönemde ben o fobimi yavaş yavaş kırmaya başladığımı fark ettim. E, kariyerimin ilk dönemlerinde e, yapmak istediğim tek şey iyi bir yazılımcı olmaktı aslında. Topluluk önünde konuşma gibi bir heyecanım da yoktu. E, lakin iki bin sekizlere geldiğimde artık bildiklerimi anlatmak e, ihtiyacı hissettim. O sırada Marmara Üniversitesi'nde eşim e, orada akademisyen, orada öğrencilere konuşma fırsatım oldu. E, ve derken de topluluklara bir fiil mail attım. Hani eğer ki konuşmacı arıyorsanız ben şunu anlatabilirim diye. Peşinde koştum yani. Hani anlatmak için fırsat kolladım.
Hı hı.
Ee, buradan ve artık yurt dışında da yurt içinde de çeşitli konferanslarda konuşma fırsatım oluyor.
Hı hı.
Eğer ki topluluk önünde konuşma fobiniz varsa ve bu bunu kırmak istiyorsanız yapacağınız tek bir şey var. Üstüne gitmek, pratik yapmak ve ne kadar başarısız olacağınızı hissetseniz de bu yolda gözünüzü kapatıp o, o, o sunumu yapmak için ilgili kişilere mail atmak ve o, onu yapmaya çalışmak.
Hı hı.
Ne kadar çok pratik yaparsanız o kadar rahat oluyorsunuz aslında.
Ki ilk zamanlarda sahneye çıktığında böyle elin ayağın titriyor. Hele hele hala şu an bile çıktığında belki bir birkaç dakika o stres heyecan oluyor.
Evet.
Sonrasında o sahneden inmek istemiyorsun. İnanılmaz derecede bir tatmin sağlıyor insana.
Evet, evet, evet.
Mühendislik kültürünü de konuşmuştuk ya, oradaki ritüellerden bir tanesi hani Grand Retro'dan bahsettik.
Evet.
Bir diğeri de Brown Bag Session'lar. Brown Bag Session dediğimiz aslında örneğin her çarşamba saat on iki ile on iki otuz, on iki kırk beş arası yaptığımız bir sunum etkinliği. Bu teknik olabilir, non-teknik olabilir. Burada iki amaç var. Bir tanesi insanların, çalışanların sunum tekniklerini geliştirmek, insan önünde konuşma alışkanlıklarını arttırmak, güvenli bir ortamda eleştirilmeyeceği, yadırganmayacağı ya da işte linç edilmeyeceği bir ortamda, utanmayacağı bir ortamda kendi topluluk önünde konuşma pratiklerini geliştirmek. Bu birinci çıktısı. İkinci çıktısı ise <clears throat> teknik veya non-teknik bir konu, hele ki bilmediğim bir konu ise onu araştırıp öğrenmen için bir fırsat. Öyle değil mi? Yani B B S'lerin de aslında bunun böyle bir e, çıktısı var.
Kesinlikle.
Bizim hayalimiz çalışan herkesin topluluk önünde bir gün boyunca şirketini, kültürü, mühendislik detaylarını, teknolojiyi anlatabilecek şekilde hem teknolojik donaya sahip olması hem de teknolojik olmayan o ritüelleri ve şirketle ilgili şeyleri anlatabilecek şekilde donanımlı olmasını bekliyoruz.
Evet, evet.
Hatta siz şimdi Java'da İstanbul'da galiba Alican'la pair halinde bir şeyler anlatacaksınız.
Evet, çok heyecanlıyız. Ali Can'la beraber güzel bir sunum üzerinde çalışıyoruz. Ee, sunumun bir bölümü yansılardan, slaytlardan oluşurken diğer bölümü sadece ve ama sadece kod.
Hı hı.
Ee, hexagonal mimariyi T D D ile nasıl geliştirebiliriz ee, bu konuda e, bilgiler vereceğiz ve başlığımız da Beyti Kod. Bildiğimiz yemek beyti, beyti mimari.
Beyti mimar.
<laughs> Beyti mimari. Bu da merak edenler o zaman Java'da İstanbul'da da bekleyelim. Sen de birçok etkinliklerde hem panelist hem konuşmacı olarak yer alıyorsun. Şimdi e, burada hem girişimcilik hem de teknik anlamda bilgiler veriyorsun.
Hı hı.
Bu noktaya geliş yolculuğunda ilk yeni mezun olduğun zaman doğrudan bir girişimin içerisinde mi yer aldın? Yani mezun olur olmaz hep girişimlerde mi çalıştın?
Hı hı.
E, ya da teknik anlamda hep en iyi teknolojilerde mi çalıştın? En, en yeni teknolojilerde. E, bu noktaya gelmek için hangi adımları geçtin?
Galiba doğru zamanda doğru yerlerdeydim diyelim. Bunun tek bir doğrusu yok ama iki bin beşte mezun oldum. Bir adım gerisi ben iki bin iki iki bin beş arası üniversitede hep çalıştım. Yani öğrencilik hayatım boyunca çalıştım. Mezun olduğumda e, epey iyi yetişmiştim. Yani o, o dönemde E J B iki yazmıştım, Spring yazmıştım, J S F yeni çıkmıştı yazmıştım. Sun Certified Java Programmer'dım. E, yıl iki bin beş herhalde Türkiye'de birkaç kişi de vardı. Yani üniversitede aslında üniversitede o sağlam bir ekiple birlikte bir şeyler üretmiştim. Onun çok ekmeğini yedim aslında. Sonrasında iki yıl danışmanlıkla geçti. Yani birçok kuruma e, danışmanlıklar, e, işte teknoloji tarafında aslında outsource projelerde geçti. O birazcık konsumatris gibi geziyorsun yani bir gün oradasın, bir gün buradasın. Hiç unutmuyorum, bir gün işe gittim. Saat dokuz, patron aradı. İlk uçakla Ankara'ya gidiyorsun. Merkez Bankası'na Java eğitim vereceksin.
<laughs> Yani kıyafet, nasıl gideceksin, ne anlatacaksın? İşte şey bu, dinamiklik buydu. Oralarda çok şey öğrendim. iki bin yediden bu yana aslında birazcık e, gitti gidiyorla birlikte e-ticaret, internet, startup ekosisteminin içinde e, yer aldım. O işte doğru zamanda doğru yerde olmak. Yani iki bin yediler, iki bin sekizler Türkiye'de e-ticaret, internet sektörünün çok erken olduğu dönemler. O ülkeyle birlikte, hype'le birlikte, e-ticaretin hype ile birlikte çok şey öğrendik. Gitti gidiyordu okul gibiydi. Hatta oradan mezun olanlar diyeyim, çoğu kişi çok güzel yerlerde e, hala çalışıyorlar. Bir şekilde onun içinde olmak e, beni geliştirdi. İlk yaptığım sunumlara bakıyorum, eğitimlere bakıyorum. iki bin onlu yıllar benim de. Yani ilk verdiğim eğitimi hatırlıyorum. Öyle ellerim titreye titreye, sesim böyle cılız cılız çıkmaz çıkmaz. <laughs> Rezillikti yani. Ama işte üzerine gide gide, yapa yapa. Çünkü kimse annesinin karnında öğrenmiyor bunu. Ee, önemli olan şey yılmamak galiba orada. Yani herkes bu arada topluluk önünde konuşacak diye bir şey yok. Yani böyle bir heyecanınız varsa ve ilk denediğinizde kötü hissettiyseniz emin olun herkes kötü hissediyor. Bu zaten şey, yani çıktın sahnede şov yaptın, öyle bir dünya kimse de yok. Ama bir, iki, üç, dört ondan sonra alışıyorsun. İşte B B S'ler o yüzden önemli. En azından yirmi, otuz, elli kişilik ortamda seni topluluk önünde pratik yaptırıyor. O yüzden e, B B S'ler güzel.
Evet. O zaman genel olarak şöyle bir toparlarsam, eğer ki topluluk önünde konuşma konusunda istekli ancak korkularını yenemeyeceğini düşünen kişiler için B B S'ler, Lunch and Learn ya da Brown Bag Session'ları ya da şirket içerisindeki I T seminerleri, artık ne diyorlarsa orada bunu yapmak çok önemli.
Hı hı. Hı hı. Doğru.
Ondan sonra daha da ilerletmek istiyorlarsa topluluklarda konuşmacı olabilirler. Ee, ve bunun için de bir cevap beklemesinler. Kendileri başvursunlar. Evet. Ee, sonuna kadar ısrarcı olsunlar. Pratik yaptıkça daha iyi olacaklardır.
Sizden gelecek soru, yorum ve konuk önerilerine açığız. Geri beslemelere açığız. Bu şekilde kanalımız çok daha interaktif ve eğlenceli olacak.
Ve kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar.